Burada mı oturuyorsun?
Evet. Annemden kaldı burası. Beni bıraktığınız için tekrar çok teşekkür ederim Emir Bey.
Rica ederim.
Yarın şirkette görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya.
Az kaldı. Çok az kaldı.
Komşular yardım çığlığınızı duyunca polisi aramışlar. Dükkanın dağıtılması, rafların indirilmesi sıradan bir hırsızlık olayı gibi değil. Bakın, sizinle kişisel bir husumeti olan birisi varsa, birisi tehdit ediyorsa söyleyin bize. Eğer saklarsanız size yardımcı olamayız.
Yok, öyle biri yok.
Peki o zaman, imzalayın ifadenizi. Bu arada herhangi bir şeyden şüphelenirseniz karakola arayın.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi geceler.
İyi geceler. Sağ olun.
Bekleyin siz burada.
Eğer bir daha dükkanıma ayak basarsanız vallahi bu dünyayı başınıza yıkarım sizi.
Ya ben Neva'nın arkadaşıyım. Restorandan bana niye vurup duruyorsun ya? Al.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Neva bahsetmişti.
Evet.
Ben buz koyalım mı?
Vallahi çok iyi olur ya.
Tamam.
Buradan mı geçeyim?
Evet lütfen.
Kanadım mı acaba ya?
Pardon. Ben geçeyim şöyle.
Ha, tabii buyurun.
Siz şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Neva geleceğinizden bahsetmişti ama ben adamlar, polisler derken kafa gitti bende.
<laughs> Olsun. Ya bu gidişle bende de kalmayacak zaten. O yüzden çok problem değil. Bu arada ben Berk.
Yağmur, memnun oldum.
Memnun oldum. Kanamadı herhalde.
Yok yok.
Tamam. Sıkıntı yok ya.
Alp Bey! Alp Bey iyi misiniz?
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz? Dinlenmeniz gerek.
Neva susamıştım ya, su olmasın.
Su. Tabii.
Vallahi şimdiden çok iyi geldi. Çok teşekkürler.
Ha, tekrar özür dilerim ya.
Yok canım, ne olacak işte. Yani görünmez kaza dedikleri öyle bir şey.
Ay bu arada Neva ile Hayal iyi mi? Yani Neva telefonda iyiyiz falan dedi ama Alp Bey yaralanmış mı? Ben anlamadım.
Yok yok yok. Hepsi iyiler. Hepsi iyiler. Hiçbir sıkıntı yok.
Ha, çok şükür.
Yalnız ben girerken polisleri gördüm de sen bir şey anlattın mı?
Yok hayır, bir şey söylemedim. Yani komşular gürültüyü duyunca tabii çağırmışlar. Ben de hırsızlık dedim, geçtim.
Tamam. Şimdi sen aslında bugün burada kalmasan daha iyi olur. Ben aslında seni restorana götürmek için geldim.
Ha, yok ben gelemem. Yani dükkanı sabah toparlamam lazım. Bu halde bırakamam ortalığı.
Yani kapıda arkadaşlar bekleyecekler ama sen yine de yalnız kalabilir misin?
Sorun değil. Ben zaten uyuyamam bu akşam sabaha kadar.
Şimdi seni yalnız bırakırsam da benim içim hiç rahat etmeyecek. Eşlik etmemi ister misin?
Yani aslında zahmet olmasın.
Canım, ya bir daha kafama vurmayacağına söz verirsen, bir de kahve yaparsın ödeşiriz.
Tamam peki. Nasıl olsun kahve, sütlü?
Sade Türk kahvesi.
İyi misiniz?
İyiyim. Hayal. Uyudum.
Uyudu. Çok korkmuş ama. Zor sakinleştirdim.
Hayal güçlü hayal. <clears throat> Gerçekten çok güçlü bir kızsın. Bütün bu yaşadıklarına rağmen neşesini kaybetmemesi var ya. Öyle herkesin başarabileceği bir şeydi.
Öyle. Alp Bey, size gerçekten çok teşekkür ederim. Bize evinizi açtınız. Ama içim hiç rahat değil. Yani siz böyle yaralı halde...
Ya Neva, anlatacak mısın artık? Kim bu adamlar ya? Ne istiyorlar sizden? Sen o kadar borcu nasıl yaptın?
Benim değil. Eşimin borcuydu.
Vay be. Hiç böyle bir hikaye beklemiyordum.
Çok acı şeyler yaşadı Neva. Onun yerine başkası olsaydı katlanabilir miydi tüm bunlara hiç bilmiyorum.
Sen tanıyor muydun kocasını?
Tanımıyor olmayı tercih ederdim.
Hı. Kötü bir adamdı galiba.
Bencil bir adamdı. Kendinden başka hiç kimseyi düşünmezdi. Bir karım varmış, bir çocuğum varmış. Hiç kimse umurunda değildi. Hırslıydı da. Neva şu hayatta ne zaman bir adım atsa hep önüne taş koydu. Eğer Sedat olmasaydı Neva bugün çok ünlü bir şef olabilirdi.
Neva niye böyle bir adamla evlenmiş ki peki? Çok mu aşıktı?
Aşk değil de sığınacak bir liman aradı bence.
Hı.
Neva'nın ailesi o çok küçükken ölmüş. Neva'yı anneannesi büyütmüş. O da vefat edince bir başına kalmış kızcağız.
Çok zor işte. Yani tek başına mücadele etmek gerçekten çok zor.
Öyle. İnsan kendine bir yoldaş arıyor. Sığınacak birini arıyor. Her şeyi geçtim. Başına bir şey geldiği zaman birinin haberi olsun istiyor. Neyse. Neva da karşısına ilk çıkan insana sığınmış böylece.
Peki boşanmayı falan düşünmemiş mi hiç?
Düşündü tabii, düşünmez. Ama hayal çok küçüktü. Kıyamadı kızına. Zaten ne yapıyorsa hepsini hayal için yapıyor.
Çok yoruldum. Hep güçlü olmaya çalışmaktan. Hiçbir şey yokmuş gibi hayata devam etmeye uğraşmaktan. Gerçekten. Bazen insan şöyle bir bahçede oturup yıllarca hiçbir şey yapmadan kuşları, ağaçları izlemek istiyor. Hiç kımıldamadan. Benim ömrüm gücümü toplamakla geçti.
Güçlü olmak zorunda değilsin.
Zorundayım. Çünkü benim her an gözlerimin içine bakan bir kızım var. Beni güçsüz görürse kendi gücünü bulamaz. Kök salamaz. Yeşerip serpilemez. Benim kızımın köklerini koparıp atmaya hakkım yok.
Keşke her anne senin gibi olsa.
Her anne öyledir zaten. Yavrum olmasa belki daha cesur olurdum. Başıma ne geleceği pek umurumda olmazdı. Ama hele bir şey olursa ben yaşayamam. Bu yüzden boyun eğdim. Borcu ödemeyi kabul ettim. Alp Bey, iyi misiniz? Alp Bey, yanıyorsunuz siz. Gelin, gelin dinlenin biraz. Yavaş, dikkat edin. Gelin şöyle yatın. Pardon. Ben hemen geliyorum.
Ay, <laughs> kar yağıyor. <laughs> Aa, bayılırım kara. Ne yapıyorsun sen burada? Niye burada oturuyorsun sen? Ha? Ne oldu?
Anahtarım yok. Sen beni okuldan alacaktın.
Aa, haklısın. Seni okuldan alacaktım, unuttum. Ne biçim anneyim ben? Dur kendimi döveyim. <laughs> Affeder misin o zaman beni? Ha? Aa, ne olur affet beni lütfen. Oh. Sen yanıyorsun.
Anne, çok üşüyorum.
Kalk. Kalk hadi, kalk eve girelim. Kalk hadi. Gördün mü karı ha? Ne güzel bak. Gel açalım evimize girelim. Al o çantanı da al. Ama şunu da hiç yapamıyorum. <laughs> Ay karı bak. <laughs> Şimdi bunu çıkaralım. Ay ne zormuş. Dur canım dur. Gel bakalım. Ha. Şöyle. Yanıyorsun, yanıyorsun. Şimdi annesi Alp'e bir güzel çorba yapacak.
Gitmiyorum bir yere. Çorba yapacağım. Yat bakalım sen. Yat. Aferin. Aferin benim canıma. Geleceğim ben.
Anne gitme. Anne gitme.
Tamam. Bir yere gitmiyorum. Çorba yapıyorum.
Anne bırakma anne. Lütfen. Bırakma.
İyi. Gitme. İyi.
Yok. Gitmiyorum. Buradayım Alp Bey. Yanınızdayım.
Anne. Bırakın beni. Bırakın beni. Ben anneme gideceğim. Neredesin? Bırakın beni. Ben anneme gideceğim.
Buradayım bir tanem. Buradayım kızım. Geçti geçti. Buradayım.
Sen bir güzel meleksin, her gönülde çiçeksin. Sen bir güzel meleksin, her gönülde dileksin. Sen ne şirin bebeksin, uyu uyu göz bebeğim, uyu uyu göz bebeğim.